Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Taymaz55 Usta. Biz de Renault'a geldik. Burada arkadaşımız var, Samet. Bu arabanın gizli özelliklerini açtırdık. Yeni aldığım Megane 4'ün. Dün pasta poliçini atmıştık zaten. Şimdi bunun gizli özellikleri bayağı varmış. İkon paket. İkon. Başka nelere? İkon, Touch, Joy fark ediyor mu?
Hepsinin özellikleri farklı.
Hepsinin özellikleri farklı. Ekranları var. Şeyde.
Ekranlar, LED, ambiyans,
LED ambiyanslar, ekranlar,
donanımlar.
Donanımlar, gizli özellikleri zaten hepsi var. Şimdi bununla ne yaptık?
Abi buna viraja duyarlı sisleri yaptık. LED selamlamaları yaptık.
Evet. Evet.
Hareket halinde video oynatma, kadrana park sensörü, lastik basınçları PCI yaptık.
Torque HB görüntüleri yaptık.
Tork yaptık. Sesli olarak alarm yaptık. Motor ses tasarımı yaptık.
Selamlama yaptık. Ön, arka.
Selamlamaları yaptık.
İsteyene arkadaşlar şey de var. Yeni amblemli olan görüş kamera da var. Eski orijinal olan da var. Yeni ön amblem de var değil mi? Değiştirmek isteyenlere.
Yeni ön yok abi, sadece arka var.
Ha, arka mı var?
Aynen.
Başka? Yeni modeller de daha fazla herhalde artık.
Aynen. Ya arabadan arabaya göre değişiyor abi. Ama yeni makyajlarda falan bir tık daha fazla özellikler geliyor.
Arkadaşlar ambiyanslarınız yoksa burada aynı şekil orijinal şekilde ambiyans da yapılıyor.
Aynı şekilde yaparız. Aynen.
İstediğiniz renkler seçiliyor. Buradan. Kumandalı olanı da mı var mı? O
Kumandalı da var. Onlar biraz daha farklı oluyor abi.
he, farklı bir de böyle istediğin renkte yapma var.
Bunlar uygun fiyatlı ürünler.
Tamam. Bir de şey var.
5 dakika teslim.
Radyolu arka anten var.
Aynen. Antenler Orijinali de var.
Köpek balığı.
Yan sanayisi de var onun.
Arkadaşlar yani bayağı şey var.
Renault üzerine her şey var.
He.
Araç kayıt kameraları da var.
Renault bizim arkadaşımız ben WhatsApp'ta demişim. Sosyal medyada numarasını bırakırım. Randevu sistemiyle çalışıyor. Çünkü randevu sistemiyle alıyorsunuz ki burada kimse sıra beklemesin. Bazı işlemler uzun sürüyor.
Herkes saatinde gelince işi bitiyor yani.
Tabii. Bilginiz olsun arkadaşlar. Taymaz 55 Usta'da kalın, sorunsuz kalın. Allah'a emanet.